Selamun Aleyküm arkadaşlar, 25. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle zamir konusundan bahsedeceğim. Zamir yani yuvarlak H harfinin ötreli ya da esreli bir şekilde bu şekilde gelmesine biz zamir diyoruz. Yuvarlak H harflerinin. Bu şekilde H harfinin yani zamirin kendisinden önceki harfin harekesi bu şekilde üstün olursa ya da esre olursa ya da ötre olursa, yani kısaca H'den önceki harf harekeli olacak olursa o zaman bu zamir uzatılarak okunur. Ama buradaki gibi zamirin kendisinden önceki harf sakin olursa, buradaki gibi vav sakin, harekesi yok, vav'un harekesi yok. O zaman bu zamir uzatılmadan okunur. Burada olduğu gibi zamir kendisinden önceki harf sakin, harekesi olmadığı için bu uzatılmadan okunur. Lehü, lehü, melühü, melühü, rabbühü, rabbühü, vahdehu, vahdehu, bihi, bihi, mislihi, mislihi, mithaqihi, mithaqihi, rusulihi, rusulihi, havlehu, havlehu, indehu, indehu, hayrihi, hayrihi, şerrihi, şerrihi, küllühü, küllühü, kalbühü, kalbühü, emruhu, emruhu, sülüsühü, sülüsühü, fihi, fihi, benihi, benihi, salebühü, salebühü, katelühü, katelühü, fealuhu, fealuhu, allemnâhu, allemnâhu, hedeynâhu, hedeynâhu, âteynâhu, âteynâhu, minhu, minhu, anhu, anhu, ileyhi, ileyhi, aleyhi, aleyhi.